Pas versene oğlum. Nasıl veremem, amına koydum. Atıyordum taca gidiyor ibne.
Başlattı mı?
Hepinize selam ki bugün yepyeni bir günle başladık.
Hı. Selam ki.
Arkadaşlar bugün sezon sıfırlandı. Yanımıza arkadaşlarımızı, ekibimi topladım. Video dedim çekelim. Zula Pass bakalım bu sezon ne verecek? Ödülleri ne vermiş? Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Bir çare yaşıyoruz. Bir haber yaşıyoruz ben bu dünyada. Girdim.
on tane efsane bereket göründü bize oradan.
Agacım bu özel teklifi sonra düşüneceğim. Yarım saati var.
Güzel bu arada teklif.
Şimdi on tane efsane bereket kasası vermiş. Biz sezonu biz sezonu e, ne kapattık lan?
Eyvallah.
Efsane kap ne sezon efsaneydik biz.
Efsane. Efsane kapattık abi.
Efsane kapattığımız için bize bunları verdi. beş adet on bir ay sınırsız eldiven kasası vermiş. Umarım bir tane Elena'ya çıkar.
Tamam.
Elena'ya çünkü çıkmadı galiba.
altı yüz yıllık yapacağız.
on bir ay elit kasası vermiş beş tane. Nice oğlum.
Oy.
beş bin materyalimizi göstermiş böyle. Bir ne vermiş? yirmi dört saat A O G mu? Bu ne oğlum?
Bir günlük avuk vermiş abi.
Şaka, şaka, şaka yapıyorum Şaka yapıyorsun.
Günlük hediyesi abi oyunun. O günlük hediyesi oyunun.
Ya bir dakika kankam, hay. Şimdi kankam senin sonunu alacağım. Ee, biz ücretsizden başlayalım. Videomuzu çekelim. Zula Pass'ı alacağım diyor.
Abi bu oyuna operatör mü geldi? O desen neydi öyle?
Hangi desen?
Operatöre benzedi, benzemiş demiştir.
Bakarız şimdi. Şimdi Kemal'cim futbol sezonuna hoş geldin.
Evet.
Futbol sezonu.
Hoş buldum abi.
Bakalım ne veriyormuş.
Evet abi.
Ee, bunlar çer çöp zaten. yüzde elli kayıp azaltıcımız, kayıp azaltıcımız var. üç levelde. Kar doksan sekiz hava takviyesi falan demiş.
Çok güzel.
Futbol eldiveni. Oo, eldiven güzel. Eldiven gayet iyi yalnız.
Bir günlük tüm karakterlere vermiş bu arada, on numara.
Bak bu eldiven gayet iyi duruyor yalnız.
Evet. Kaleci eldiveni gibi değil mi abi?
Şurada tabii kral destemiz var bir tane. üç levelde tekrar.
Evet arkadaşlar baş çıkıyor.
Bunları alacağız sonra. Burada sekiz levelde bir beş bin materyalimiz vermiş. yüz kobaltımız vermiş.
Çok güzel.
iki bin beş yüz Z P'mizi vermiş dokuz levelde. Şöyle geçtik. Destansı futbol kasası.
Ya, evet abi.
Bundan futbol destansı rastgele birini verilmiş. Yani bu desen des, ne futbol deseni mi veriyormuş?
Destansı kartlardan abi.
He. Nice.
<laughs> Yani futbol kartları gelmiş abi.
Geçtik şöyle. Sen çok yaşa bu arada.
Eyvallah abi. Hep beraber.
Allah seni başımızdan eksik etmesin evlat. <laughs>
Amin abi cümlesi.
iki yüz elli krom demiş. beş yüz materyal demiş. Şurada bin materyalimiz varmış. iki bin beş yüz Z P'miz. Şans arttırıcımız yüzde elli, on beş seviyede. Burada yirmi beş zul altın demiş. İade etmiş yirmi beş zul altınını.
Evet.
O Zula altınını tekrar burada iade etmiş. yirmi beş Zula altını daha vermiş burada. Şöyle geçtik.
Sebep?
Kromlar falanlar filanlar. Burada üç günlük tüm karakterlere eldiven vermiş.
Arkadaşlar çok güzel bak, o da güzel. O da gayet güzel. Klasman bir şey.
Bak burada bir kasamız daha varmış. Bu sefer iki tane kasa vermiş burada.
Evet abi.
Geçtik hemen. Bir şöyle atladık atladık geldik. Bakalım ne veriyor. bin materyalimiz var. Şans arttırıcı yüzde elli vermiş. yirmi üç seviyede. beş yüz X P vermiş. beş bin Z P falan. yüz yirmi beş Zula altın.
beş yüz mü o? yüz yirmi beş. Eskiden beş yüz veriyorlardı abi. Şimdi cimrileşmiş bu.
Evet, evet. Şurada bir yüzde elli başarı arttırıcımız var. Şu neymiş? Ha, bu şey Battle Royale için.
Battle Royale abi.
Şurada bir yirmi beş Zula altınımız daha var.
Yukarısı yüz altın yapıyor yani. Sona kadar.
Evet. Şurası da yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş falan yapıyor galiba. yüz kobaltımız var burada. beş bin Z P'miz var burada. Şöyle hemen geçtik. yirmi beş Zula parası daha vermiş. Şey Zula altını. Destansı futbol kasası vermiş. üç tane kırk levelde arkadaşlar. bin, e, bin materyal vermiş.
Materyal tertemiz.
iki yüz elli kobalt vermiş.
Bir beş yüz materyal daha veriyor ortalarda geçerken.
yirmi beş Zula altını tekrar vermiş. Bir yirmi beş Zula altını tekrar vermiş. beş yüz materyal vermiş ortalarda. bin materyali zaten söyledik. Şurada bir bin materyalimiz var.
Evet abi.
Şöyle geçtik.
Evet.
Şans artırıcı yüzde elli vermiş burada. Futbol e, desen kasası vermiş destansı. Hmm. Bak bundan güzel bir silah çıkarsa deseni bilmiyorum ama güzel olabilir. elli Zula altınına çıkartmış bak. elli dört, elli dört levelde elli Zula altınına çıkartmış burada.
Çok güzel abi.
Bakalım.
Evet.
Bir elli daha burada vermiş. elli altı levelde. iki bin beş yüz materyal koymuş. Şöyle geçtik hemen.
Evet.
dört adet destansı futbol kasası vermiş. altmış levelde. altmış iki levele baktığımız zaman Zula altınını görüyoruz burada. beş bin Z P ile devam etmiş. Şöyle geldik. yedi günlük tüm karakterlere futbol eldivenini vermiş. elli Zula altını vermiş. yüzde elli başarı artışımız var. altmış sekiz levelde. Kobalt bu arada iki yüz elliye çıkar, çıkarıyor burada.
Tertemiz.
Şurada bir tane şurada bir tane destansı futbol kasamız var.
Tertemiz abi.
dört tane vermiş yetmiş levelde. beş bin materyal veriyor yetmiş bir levelde. yedi bin beş yüz Z P çıkartmış. otuz bin Z P veriyor yetmiş iki levelde. Bence ideal.
Bu sezon bayağı Z P verir.
elli Zula altını verir, verir. iki yüz elli kobalt vermiş yetmiş dört levelde ve isim değiştirme kartı vermiş.
Aha, isim değiştirme.
Çok önemli bu.
Evet. Bu yetmiş beş seviyede veriyor arkadaşlar. Bunu muhtemelen zaten alan bunun için alıyor genelde.
Aynen abi.
Gördüğünüz gibi yetmiş beş levelde veriyor. elli Zula altını iade ediyor size tekrardan. yüzde elli şans arttırıcımız var. Battle Royale'e fazla girmediğim için işte Battle Royale şeyleri vermiş. iki bin beş yüz metal vermiş şurada yetmiş sekiz levelde. Ee, geçelim hemen. Şöyle geldik.
beş adet futbol destansı kasası vermiş seksen levelde. Burada bir bin titanyumumuz var. iki bin beş yüz demirimiz ve on bin materyal vermiş seksen üç levelde. Hemen geçtik kobalta baktık. beş yüz kobalt koymuş buraya. elli bin Zula parasını seksen beş levele vermiş. Şöyle geldik. Bir tane şans arttırıcı yüzde elli. Buraya bir beş bin materyal daha sıkıştırmış. Güzel olmuş. seksen yedi levelde. Zula pası alamayan arkadaşlarımız bile şu sezon Zula pası yapsa neredeyse üç dört tane silah artı yedi basar yani. Bence bu sezon bayağı iyi geçiyor. Yani şu üsttekiler, üstteki materyaller yetiyor yani.
Aynen abi.
Alınsa bile.
Materyal bakımından bereketli ya.
Tabii, evet. Hemen geçtim. Şurada bir beş adet des-, destansı futbol kasası vermiş.
Sezon vardı dokuz yüz yetmiş beş.
Ee, yedi günlük tüm karakterleri burada doksan üç levelde eldiven veriyor. Bu bin krom vermiş burada. beş yüz titanyum. bin kobalt vermiş doksan beş levelde. İnsanların en çok sıkıntı çektiği sanırım demirden sonra kobalt. Futbol eldiveni tüm karakterlere vermiş on dört günlük.
Evet abi.
Şurada bir adet yüzde yetmiş beş şans arttırıcımız var ve büyük sürpriz on beş bin materyalimizi doksan sekiz levele koymuş.
on beş bin.
Şöyle hemen yüze geldik. Destansı futbol kasası, desen kasası vermiş. üç tane yüz levelde. yedi bin beş yüz materyal vermiş. elli Zula altını vermiş ve altmış beş bin Zula parası vermiş burada. Evet, Zula Pass bu şekilde bu sezon. Ne düşünüyorsunuz?
Gayet vallahi bereketli abi ya. Gayet bereketli yani.
Bence de, bence de, bence de güzel yani bu sezon alınır.
Betül'e kasmasa oynarım da.
Sen abi abi
Kankam biz o muhabbete geçeli yıl oldu. Efendim.
dokuz yüz yetmiş beş
pasta sezon market var mı?
Zula Pass'a bakalım.
Getirmediler onu herhalde.
Yok, hala yok. Kontratlar yenilenmiş bu arada. Hafif makinalı ile rakibini yok et demiş.
Vay.
yirmi rakibini.
kontratlar daha ucuzlamış.
Aynen bin.
Onu bir kendi aramızda yaparız.
Tabi tabi bin mesela Z P'ye beş yüz krom ve sekiz yıldız demiş. iki maç kazan demiş.
Aynen.
elli kobalt ve dört yıldız vermiş.
Aynen abi.
beş bin Z P'ye alınabiliyor. Yarım saat Zula oyna demiş. iki bin Z P'ye alınıyor bu kontrat. sekiz yıldız veriyor.
Şu anda pası birazcık e, ilerletmek için abi.
Tabi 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 pası aynen on tane on tane sniper'lı adam öldür demiş.
Yıldız yıldız ağırlıklı.
elli kobalt işte kaç yıldız? beş yıldız vermiş. yirmi bomba fırlat. Direkt iki bin beş yüze alınıp sekiz yıldız veriyor. bin beş yüz metre koş.
Tertemiz ya.
beş bin, beş bin Z P alınıp dokuz yıldız veriyor.
dokuz yıldız.
Taarruz tüfeğiyle bak şurada altınlara geliyor sıra.
Bir, bir level veriyor yani.
Taarruz tüfeğiyle on beş rakibi yok et.
Evet.
yüz e, Zula altınını alınabiliyor bu kontrat. iki yüz elli titanyum ve on bir yıldız veriyor. Pompalı tüf, e, pompalı ile yirmi beş rakibi yok et. yüz Zula altında alınıp bu kontrat. elli krom ve on iki yıldız ver, vermiş. Şuradan hemen beş yüz Z P kazan, yüz e, altını alıyoruz tekrardan. iki yüz elli titanyum ve altı yıldız vermiş. Yani başarımlar gene aynı şekilde devam etmiş galiba.
Evet abi.
Yani değişen herhangi bir şey yok sanırım.
İşte ne bileyim. En azından şuraya bir kontrat daha şey, başarımlara sıkıştırsalar iyi olur. Mesela Battle Royale oyunu falan filan gibisinden. İnsanları aşılamaları gerekiyor böyle şeyleri. Zula her şeyi bizim söyleyeceğiz. Azıcık kendin bul yap lütfen. <laughs> Evet. Zula Pass bu şekilde. Şimdiki bize geçen sezonun vermiş olduğu ödülleri açalım. Bakalım ne olacak. Şöyle materyalimizi açtık. seksen tane kobalt geldi. iki yüz kırk dokuz bin tane demirimiz zaten burada var. Bizim sadece tek sıkıntımız kobalt. Onun dışında zaten elli bin krom. Efendim söyleyeyim yirmi bin titanyumumuz falan filan var. Hemen T M kasalarımızı açalım. iki bin beş yüz D P'mizi buradan aldık. Bir tane daha açtık. üç bin X P geldi. on bir ay elit kasası. M dört yüz altmış sekize alev değiştirici verdi bir tane. F N F L Pro'ya on bir ay susturucu verdi. F N F L Pro güzel silah. Onu deneyebiliriz. Peki benim bu üç kasadan desen almam var mı sizce beyler?
Var abi.
Evet. Tahminleri alalım. Var mı yok mu?
Bence var.
Abi Auga gelecek.
Auga mı diyorsun? Hadi bakalım.
Evet.
Kar doksan sekize lazer attı. A W P'ye lazer attı. Son kasamızı açıyorum. Auga on bir ay desen çıktı. Arkadaş, arkadaş müneccin sanırım.
Dediğim çıktı.
Dağılın. <laughs> Eldivenlerimizi açalım. Şahin Kılıç'a
Şahin.
Ya bu ne ya?
Şahin Kılıç'a çıkarttık. Şaram Şams'a çıksa çıkarttık.
Şarap Şams. O da güzel.
Allah aşkına.
Aleykümselam. Edward Moore.
Edward Moore.
Edward Moore değil de kimdi abi bizim o?
Şahin Kılıç tekrar. O değişik bir ismi vardı onun ya.
üç üç yıl yaptığımız Yunus Şanlı.
Yunus Şanlı'ya geldi bir de. Şimdi on tane mükemmel kasamız var burada. Şuradan bir tık sesi kısalım.
Abi bir sınırsız avgun var.
Sınırsız av diyorsun. Ben de çok isterim. Neden olmasın? Hadi inşallah. on iki yıldızla başladı.
on iki yıldız.
Nice. on yıldız. Güzel.
Bahadır abi pası bitiriyor arkadaşlar.
Abi kasaları direkt açsan.
yirmi bin Z P'mizi aldık.
Evet, Bahadır abi pası bitiriyor.
on iki yıldız daha geldi.
Oynat bakalım.
on bin X P.
Derto. yüz bin.
Aga be. Şaka mısın be?
Oy.
Tertemiz ya.
Yüz bin.
Oyun, oyun bana dedi ki kankam sen çok iyisin, al şu parayı. <laughs> Hak ettin sen bunu. <laughs> on yıldız.
on yıldız zaten, on yıldız on yıldız.
on yıldız daha. yirmi bin Zula parası ve son olarak kasamızdan iki yüz elli materyalimizi verdi.
yirmi bin daha tertemiz.
Bence güzel, e, bu bereketli geçti bu sezon. <laughs> Teşekkürler Zula ne diyelim. Şimdi arkadaşlar markete bakalım.
Daha da geçer ya.
Markete neler gelmiş. Şöyle kasalarımıza bakalım.
Hat-trick kasası gelmiş. Eyvah. Kasaya bak.
Oy bayağı iyi.
<laughs> Kasaya bakar mısın? Verdiği paraya bak. on bin, şey, on milyon Zula parası veriyor. En fazla on milyon X P veriyor.
X P de veriyor.
Ve şunlardan sınırsız çıkart, çıkartma falan filan diyor.
Ya da sınırsız. Ya da sınırsız.
Şu gole bakalım. Gol beş yüz bine kadar Zula pa, pa, şey veriyor parası. Şu beş bin, beş yüz bin X P'ye kadar e, X P veriyor. Şu gördüğünüz silahlardan gene sınırsız çıkabiliyormuş. Gol kasasından. Asist kasasına bakalım hemen. Bundan sınırsız çıkmıyormuş. bir, yedi ve otuz günlük e, ekstra veriyor.
Ekstra.
Şöyle Mega Haziran kasasına bakalım. Bu çok karışık bir kasa. Burada A O K, M P T, F N F L Pro, Kar doksan sekiz sınırsız çıkabilirmiş bu kasadan.
Aynen. Desen falan, puan falan.
Buradan evet, deste mesela ne vermiş?
Ağırlıklı olarak deste ama abi.
Transform koleksiyon falan filan.
Şansı olanları sınırsız verir zaten anca.
Süper Haziran kasamızdan tekrar Fatih M dört, A V P L yüz on beş A üçe bir yediye veya sınırsız vermiş. Haziran kasamız Çeytak, F N F L Pro, A K kırk yedi, Glock on sekiz, Deagle, Gölge, ikili C beş. Bak Zula Join gelmiş markete. Severiz.
Zula Join mi?
Destansı sınırsız.
Zaten yok mu abi?
Va- Geçen sezon sanki bir ara kalktı ya. Ben göremedim bir ara. Destansı sınırsız kasası demiş.
Allah Allah.
Bak Kemal burada
Biz şey diye konuştuk çünkü de coin.
des deste de vermiş herhalde. Ya da ben göremedim, bilmiyorum ya. Ben fazla bakmadım muhtemelen. Beşiktaş kasası gelmiş buraya. Galatasaray'dı geçen sezon. Setlerimize bakalım hemen. Süper asil fırsat sandığı demiş. Megatron üst eklenti sekiz tane. Korsan üst eklenti sekiz tane demiş. Ee, do- bak Kemal, bu alınır bu arada.
Bu ha, hangisi abi?
Çok zor çıkıyor üst eklenti.
Parasın mi?
Sadece e, üst eklenti veriyor. sekiz tane korsan üst eklenti, sekiz tane Megatronik üst eklenti. Mega fırsat sandığımıza bak bakalım.
Bu
Bu yirmi bine veriyor. on bir tane Tayfun kasası, on bir tane fırtına kasası, on bir tane Hoşçakal Ramazan kasası veriyor. Şöyle Asil'e geldik.
Hmm.
Bu Asil de alınabilir. Bak iki tane Megatronik, iki tane korsan üst eklenti vermiş. Fırsat sandığı dedik. Bu birer tane kasalardan vermiş. Süper Asil'e geldiğimiz zaman sekiz demiş. Mega Asil yirmi tane Megatronik üst eklenti, yirmi tane korsan üst eklenti vermiş. yirmi bin Zula altında. beş adet platin deste veriyor. iki bin iki yüz yani alınmaz bu. Bunu geç. Şöyle bakalım. Şu alınabilir. Bak Kemal. Ee, yirmi bin yirmi bin yirmi bin Z P'ye bir adet yüzde elli şans arttırıcı, bir adet yüzde otuz şans arttırıcı, bir adet yüzde on beş şans arttırıcı veriyor.
Z P ile abi o.
Hatta şundan bizim direkt almamız var.
Evet.
Şundan üç dört tane alalım. Çünkü biz o zaman beşini alalım biz Kemal.
beş kez alınabiliyor abi.
üç oldu. dört.
Baya lazım oluyor ya. Şans artık.
Ya illaki ya şans. beş.
Abi di- diğerini alacak mısın?
Hangisi?
Yanında da var.
Bu ne?
Ha tamam, yanlış konuştum.
Hangisi?
Yok, o platin deste veriyor.
Başka yok.
Boş ver onu.
Oğlum, oğlum bizi, kan bizi kandırma ya. Bizi, bizi kandırma. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bu sezon hayırlı olsun, uğurlu olsun. Umarım attığınız H S olur. Herkese şimdiden bol şans, bol zevk almalar diliyorum. Ee, videomuzun sonuna geldik. Bu videoya direkt çekilişimizi koyalım. Kemal, Zula pas verelim. Sen belirle, hemen verelim.
Ne abi?
Söyle.
Ne belirleyeyim abi?
Ya Zula pas kaç tane like'a verelim? Bir kardeşimize hemen.
Abi bu videoya bir elli beğeni gelir. otuz da yorum gelir ya. Hatta elli yorum elli beğeni.
Tamam. Tamam. elli katılımcı yorum ve elli beğeni, like istiyoruz. Ee, kaç gün mühlet verelim? Kaç gün süre koyalım?
İki gün abi. İki günde yaptılar yaptılar.
Tamam. Arkadaşlar Kemal'i duydunuz. iki gün içerisinde elli adet katılı, katılıyorum. Ee, katılımcı yorumu katılıyorum şeklinde. Ee, Instagram adresi ve Discord adresinizi mutlaka bırakmayı unutmayın. elli like ve elli yorum geldi takdirde bir arkadaşımıza çekilişle buradan Zula pasını hediye edeceğiz. Ee, şimdiden herkese bol şans. Videonun sonuna geldik. Videonun altına tekrar hatırlatıyorum. Katılımcı yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederiz.